Mesele çakal olmakta değil yiyen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız patlayacağız. Vuracağız kıracağız bu maçı da alacağız. Adana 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 merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalık açıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu cıvaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Herkes patlıyor herkes Çekeri atan kopmalık açıyor son ses Bugün hadi bu aramız enfes Boş kafayla yaptın lan ses kes Ramo armanız hadi çöz bize bomba Tekine torbacıya veririz sonra O işler öyle olmuyor usta Tekrar yok isyan gidip vizyonda Kalk kardeş üç beş bir şey yapa Bir anda gördüm şu bankayı soya Gittiğimiz gibi direkt paket ola Nezarette yine mevzu çıkarttık Adana çocuğu bu ayıktı güzeli Mahkemeye gidip ifade verelim Kafamız güzelken ol diye girelim Manitaya yazla ben çok severim Üç var beş var beş yok üç yok Gören diyecek torbacı satın alıyor Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni Bir kapak çıkarayla patlatır beni Hastasıyız dede Nokma petik petik tetik diyor bana içimdeki hisler Oğlum bak bu adam çok, çok süt Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler Yaptığım parçalar gözümde hiçler Hemen şimdi cevara mevzusuna dönelim İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim Kafamız güzelken mahkemeye girelim Şekerin ise ben çok severim Kuş yemsiz şeker cevarası uçmaz Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz Bayana kadar içerim hayatta kusmam Öyle diyenleri çok gördük ustam Sıkarı içmeyi bile bilmiyordun sen Ne ara bozdan başladın birim E unutmadan söylüyorum buradan Kullanmıyorum Madde filan Hastasıyız dede Mesele Çakal olmakta değil 2015, asıl, asıl mesele Çakallarla dans edebilmekte